Nevşehir Belediyesi tarafından ihtiyaç sahibi ailelere Ramazan ayı boyunca 5000 adet gıda paketi dağıtılacak. İçerisinde temel gıda maddelerinin bulunduğu paketlerin 1000 tanesinin dağıtımını bugün gerçekleştirdi. Nevşehir Belediyesi Turkuaz Masa'da kaydı bulunan ve düzenli olarak ziyaret edilerek çeşitli yardımlarda bulunulan, muhtarlıklar aracılığıyla belediyeye bildirilen veya şahsen yardım talebinde bulunan dar gelirli, yoksul, engelli ve yardıma muhtaç aileler için Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran'ın talimatıyla 5000 adet gıda paketi hazırlandı. Nevşehir'deki yerel esnaflardan temin edilen ve içerisinde makarna, pirinç, bakliyat, şeker, tuz, çay, yağ gibi temel gıda malzemelerinin bulunduğu gıda paketleri belediye ekiplerince Ramazan ayı sonuna kadar kapı kapı dolaşıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak. Nevşehir Belediyesi ayrıca ihtiyaç sahibi aileler için 5 ton un hazırladı. 3'er ve 5'er kiloluk paketlerde hazırlanan unlar da önümüzdeki günlerde temin edilecek patateslerle birlikte yine ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak. Hazırlanan gıda paketlerinin dağıtımına Ramazan ayı öncesinde başlandı. Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, başkan yardımcıları, birim müdürleri ve çok sayıda belediye personeli katılımlarıyla dağıtım programı kapsamında 1000 adet gıda paketi mahallede ihtiyaç sahibi ailelerin evlerine ulaştırıldı. Ramazan ayı sonuna kadar 5000 gıda paketinin dağıtımının gerçekleştirileceğini açıklayan Belediye Başkanı Mehmet Savran, bu konuda kendilerine destek veren hayırseverlere teşekkür etti. Savran, bugünler dayanışma ve birlik günü. Nevşehir Belediyesi olarak hemşerilerimizin iyi ve kötü günlerinde yanlarında olmaya devam edeceğiz. Yıl boyunca sürdüreceğimiz yardımlarımızı Ramazan ayında yoğunlaştıracağız. Ekiplerimiz tüm mahallelerimize kapı kapı gezerek gıda kolilerinin dağıtımını gerçekleştirecek. Bu zor günlerde birlik ve beraberliğimizden hiçbir zaman şaşmayarak tek vücut hareket etmemiz gerçekten çok önemli. Bu konuda bize destek veren hayırseverlerime teşekkür ediyorum. Bunun yanında mahallesinde, çevresinde ihtiyaç sahibi bulunan kişilerin de bizlere ulaşmasını bekliyorum dedi.